Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar dün gece hastalandım. Sabaha kadar uyumadım. İşe gittim. Bir de sizin yorumlarınızla, saçma sapan yorumlarınızla uğraşıyorum. Ben ayakta uyu- uyuyorum, geberiyorum, böbreklerimden hastalandım, geberiyorum. Sabaha kadar uyuyamadım. Sabah bir dakika bile uyumadan işe gittim. İşte de sizin e, yorumlarınızla uğraşıyorum. Arkadaşlar yan tahtalar, yan tahtalarla ilgileniyorum. El size yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani bir şirketin bir şirkette virman yapılıp yani virman yapılıp alışlar sahte çıkıyorsa ona benim yapabileceğim bir şey yok. Şimdi size derinliği gösteriyorum. Görüyorsunuz takas analizini, Bankof'un aldığını A bir Kapital'e virman yapılıyor. Yani e, bundan da yüzde yüz emin olamıyoruz tabi. Alış e, alışla satışın notlarının yakın olduğu için böyle bir yorum yaptım burada da. Yani arkadaşlar burada yani dün de BOFA almıştı bir üç yüz bin lot, lot. Yani bir normal şartlarda hissenin yükselmesi gerek bu A K D'ye bakarak. Yani hisse yükselmiyorsa bu virmanlardan dolayı arkadaşlar. Yani hisse taban taban gidiyorsa bu virmanlardan dolayı. Yani normal şartlarda bu alışlar, yani normal analiz yaptığın zaman yani bunun, bunun Bankof'un ve Bulls'un bu alışları normalde çok olumlu gözükmesi gerekiyor ama taban kalkmıyor. Tabandan bozmuyor. Dün de Bankof'un alışları vardı dediğim gibi ama bugün de taban. Virman, yani bunlar e, bunlar e, hep alışların virman yapıldığının göstergesi arkadaşlar. Bu virmanlar olmasaydı kaç gündür alışlar nereye gitti? Bu alışlar zaten gerçek olsaydı bu kadar taban olmazdı arkadaşlar. Bu kadar basit. Kağıdın bir analizine geçelim. altmış altı seksen beş desteğini kaybettik. R S I'daki de desteği de kaybederse aşağılara doğru gideceğiz. Yani virman yaparak satış olduğu için bu teknik çalışmıyor. Buraya biz boşa bakıyoruz şu an. Öyleyse sadece rakamları söylüyoruz. Yani alışlar gerçek olmadığı zaman teknik analiz boş. Adam istediği fiyata kadar düşürür. Virman yapıldığı zaman teknik analiz çalışmaz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.
Kapatıyorum arkadaşlar videoyu. Daha ne diyeyim? Virman yapıldığı zaman teknik analiz destekler çalışmaz. Adam çünkü tabanda milyon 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 bekleyen oluyor. Adam aldığını öbür tarafa gönderiyor, satıyor. Senin desteği mesleğin çalışmaz. Teknik analiz çalışmaz virmanda. Virman yapıldığı zaman. Kaça kadar gideriz? Ama aşağılara doğru gideceğiz herhalde. kırk altı, otuz yedi, otuz bir, yirmi altı. Aman. Benim bizim bizim BIST otuz kağıtlarımız çatır çutur düşüyor. Bu mu düşmeyecek? Arkadaşlar videoyu kapatıyorum ben. iki üç gün sonra bir daha video çekerim. Yani bu kadar virmanla teknik analiz çalışmaz. Taban bozulursa, para girişi olursa yeni video çekeceğim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu kapatıyorum.